Ushna ve Şehruz boşanıyor. Zeynep birkaç günlüğüne abisinin evine gitmeye karar. Vahap bu durumu Naima'ya söyler ve Naima doğru karar olduğunu söyler. Naima Şehruz'a nereye gittiğini sorar. Şehruz annesine, Uşna'yı dışarı çıkarıyorum der. Zeynep Uşna'ya, sanırım Şehruz sana iyi bakacaktır der ve sonra gideceğini söyler. Zeynep gideceği sırada Naima Zeynep'e seslenir ve ona, eğer kardeşinin evine gidiyorsan Uşna'yı da yanına al der. Herkes şok olur ve Şehruz annesine Uşna'nın oraya gidemeyeceğini söyler. Annesi Şehruz'a Uşna'nın gideceğini söyler. Şehruz neden diye sorar. Annesi Şehruz'a, sen Uşna'dan boşanacaksın der. Herkes şok olur. Şehruz annesine, ne oldu sen ne diyorsun diye sorar ve annesine, çocuklar gibi konuşuyorsunuz der. Zeynep Naime'ye siz ne diyorsunuz, düğünün bir oyun olduğunu mu düşünüyorsunuz, istediğin zaman onları evlendirebilirsin, istediğin zaman da onların ayrılıklarını sağlayabilirsin öyle mi diye sorar. Naime ona, bizimle oyun oynayan sensin, bir ihanet oyunu diye söyler ve sonra Uşna'ya, bavullarını topla ve annenle git diye söyler. Uşna gözyaşları içinde gideceği sırada Şehruz Uşna'nın elini tutar ve gitmesine engel olur. Şehruz annesine Uşna hiçbir yere gitmeyecek, Uşna bu evde kalacak diye söyler. Annesi ona, benim kararıma karşı mı çıkıyorsun diye sorar. Vahap Naima'ya, yeter artık çok adaletsiz davranıyorsunuz diye söyler. Naima Zeynep'e, inanılmaz kocamı ve oğlumu kendi tarafınıza mı çektiniz diye sorar. Zeynep ona, hayır bunu yapamazsınız, bunu Uşna'ya yapamazsınız diye söyler. Naima ona, unutma ki ben Şehruz'un annesiyim, bu evin sahibiyim, bugün burada kocamın yanında durup beni sorgulaman benim yüzümden diye söyler. Vahap Naima'ya, lütfen susar mısın, bu ne tür bir drama diye sorar. Naima ona, bu tartışmayı bitirdim, Şehruz Uşna'dan boşanıyor ve avukattan evrakları hazırlamasını istedim diye söyler. Vahap ona, aklını kaçırmışsın der. Naima ona ne isterseniz düşünün ama ben Şehruz hakkında kararımı verdim der. Şehruz annesine size söyledim, Uşna bu evde gelin olarak kalacak ve bu konuyu artık tartışmayacağım diye söyler. Vahap Naime'ye duydunuz mu Şehruz'un kararını, duydunuz mu, siz de kararlarınızı yeniden gözden geçirmelisiniz değil mi? Peki ya yalnız kalırsanız diye sorar. Naime ona, ben bu kızı hiçbir koşulda gelinim olarak kabul etmeyeceğim diye söyler. Şehruz annesine bu da ne diye sorar ve annesine, gerçek şu ki Uşna benim karım ve her zaman öyle kalacak diye söyler.
Uşna Şehruz'dan sessiz olmasını ister ve sonra herkese, sessiz olun, kimisi kalmamı istiyor, kimisi istemiyor. Ben öz saygıya sahibim, herkes istediğini yapabilir, ben de bir insanım, ben de acı çekiyorum. Bazen yetim olduğum söyleniyor, bazen de annemin iyi bir kadın olmadığı söyleniyor ve şimdi benden boşanmam isteniyor. Benim de duygularım var, ben de acı çekiyorum, benimle alay etmeyin, benim yüzümden sorun çıkarmayın diye söyler ve gider. Zeynep Uşna'nın arkasından gider. Şehruz annesine bu da ne diye söyler ve gider. Vahap Naime'ye, inanamıyorum, Allah şahit sana inanamıyorum der. Zeynep Uşna'dan kendisini dinlemesini ister ve Uşna'nın odasına gireceği sırada odanın kilitli olduğunu fark eder. Zeynep odanın kapısını çalar ve Uşna'ya, beni dinler misin, bana bir şans verin der. Uşna ona, kimseyle konuşmak istemiyorum, lütfen buradan gidin der. Şehruz da Zeynep'in yanına gelir. Zeynep Uşna'ya, sizi nasıl bırakabilirim, kapıyı açın lütfen, beni bir kez dinleyin. Lütfen açıklamama izin verin diye söyler. Şehruz Zeynep'e, lütfen bana bırakın, ben halledeyim, biraz bana güvenin ve Uşna'ya açıklayacağım diye söyler. Zeynep ona, Uşna'dan kapıyı açmasını isteyin, seni dinleyecek diye söyler. Şehruz ona, sen odana git, bırak onunla konuşayım der. Zeynep ona, Uşna ile konuşmak istediğini söyler. Şehruz ona, biraz bana güvenin, onunla konuşacağım der. Zeynep ona, onunla konuşmak istediğimi söyleyeceğim der ve gider. Şehruz Uşna'ya, kapıyı açın, seninle konuşmak istiyorum, yaşananların yanlış olduğunu biliyorum, lütfen kapıyı açın, konuşmak istiyorum diye söyler. Daha sonra Şehruz odaya girer ve Uşna'ya içmesi için su verir. Uşna gözyaşları içinde Şehruz'a, beni gerçekten terk edecek misin diye sorar. Şehruz ona, sence ben bu kadar güçsüz müyüm, herkesin beni istediğini yapmaya zorlayabileceği anlamına mı geliyor diye sorar. Uşna ona, ama teyze bunu istiyor der. Şehruz Uşna'nın elini tutar ve ona, kim ne istiyor umurumda değil, benim için önemli olan istediğim şeyin olması diye söyler. Uşna ona, senden başka kimsem yok, hiç kimsem yok, eğer beni terk edersen, o zaman ne yapacağım diye söyler. Şehruz ona, nasıl düşünebildin bunu, aklından çıkar, kimse seni benden alamaz, söz veriyorum diye söyler.
Ushna gözlerinden akan gözyaşları siler. Şehruz da Ushna'nın gözyaşlarını siler ve ondan ağlamamasını ister. Bu sırada Zeynep, biliyordum bu sır ortaya çıktığında kaos çıkacak, neden tüm bunlar başımıza geliyor, sınavlarımız neden bitmiyor, Rabbim bize merhamet et aklından geçirir. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.